Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bugün Amerika tarafında ve değerli metallerde satış var. O yüzden borsa kısmını kısaca geçiyorum ve direkt o konuya giriyorum. Borsada yeni alım önermiyorum. Düşüş trendi devam ediyor. 8933 geçilmeli, üzerinde 2 saat kalınmalı vesaire diye söylüyoruz ama genel anlamda yani bu bir düşüş trendine girmiş borsadır. Ve 250 günlük hareketli ortalamanın da altında kalınmış olduğu için ve oradan da düşüş teyit almış olduğu için borsada olmanızı tavsiye etmiyorum. Yeni alım önermiyorum. Zaten Ağustos başından beri artık bu iş bitti diye söylüyoruz. Her gün her gün de söylemenin alemi yok. Şimdi gelelim. Önce altına gelelim. Altında bugün bir miktar satış var. Altın çok hızlı çıkmıştı. Artık bu saatten sonra yeni alım önermiyorum diye hatırlatmıştım sizlere. Buradaki olayımız yani hızlı yükselişlerden sonra bir geri çekilme olabiliyor. Ama bu geri çekilmenin olup olmayacağının da bir garantisi yok. O yüzden <clears throat> uygun yerlerdeyken alım öneriyoruz. O uygun yerler geçildikten sonra bir şey yapamıyoruz. O zaman diyoruz ki elinizde varsa tutun. Şimdi ben gene elinizde varsa tutun diyorum altını. Elinizdekini tutun. Çünkü bu tip durumlarda biraz geri çekilme oluyor. Arkasından da hızla toparlandığını görüyoruz. Mesela şu 8 saatlikten baktığımızda biz 8 saatlikten takip ederiz. Bakın daha bir göstergemiz sata dönmüş değil. Hatta ki bu aralar marj daha fazla olduğu için şu 12 saatlikten bile takip edilebilir. Yani 12 saatlikten bile takip etmekte bir sakınca yok bence şu ortamda. Bu çünkü piyasa düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendiriyor. Siz de böyle sürekli olarak al sat yapmayacaksınız. O zaman tutacaksınız tabii ki. O düşer, tekrar başını yukarı çevirir. O zaman da yeni alım öneririz. İşte bu şekilde. Yani şu anda göstergelerimiz sata dönmüş değil ama yeni alım önermiyoruz. Çünkü tekrar yukarı çıkması lazım. Gümüş. Şimdi gümüşte ne dedik? 32,5 geçilince yeni alım önermeyeceğiz dedik, değil mi? Ve ondan sonra da hareket hızlı olur. 35'e kadar gidebilir dedik. Neden? Çünkü o bölgelerde çok sert hareketler olabiliyor. Yani çok hızlı bir yükselişin arkasından 1-2 gün sonra çok sert bir düşüş de olabiliyor. Ne zaman öneririz? İşte demin altında anlattığım şey. Geri gelir, bir Dip bulur. Ondan sonra tekrar yükselişe geçer. O zaman yeni alım öneririz. Bak işte şu şekilde gümüş sistemimizde sata dönmüş değil. Evet, sert bir şekilde geri geldi. Evet, çok aşırı yükseliş olmuştu. Bir şeyler olabilirdi. 35'e kadar varamadı. 35'e varamadan geri geldi ama dediğim gibi piyasa bunu bir alış fırsatı olarak değerlendirecektir. Hatta ki şöyle bir çalışma yapsak, şuraya bir yatay atsak mesela 33.46, bunu biraz yukarıya çeksek, şuraya çeksek mesela 33.61, yani buralarda artık bir destek bulup yukarı gitmesini de bekleriz. Yani yarın sabah bir daha bir değerlendirme yapmakta fayda var. Onu da <coughs> yarın akşam zaten videom olacak ama sabah Twitter'daki abonelerimle de paylaşacağım son durumu. Yani düşüşleri piyasa alım fırsatı olarak değerlendirecek. Ben buna inanıyorum. O yüzden al sat yapılmasını ben bu ortamda önermiyorum. Dün de dedik, elinizde varsa tutun, hemen satmayın. Bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü çok sert hareketler oluyor. O çok sert hareketlerden sonra piyasa tekrar kaldığı yerden gidiyor. Yani başta, yani kısa vadeli al sat yapanlar zaten çok kısa sürede çok kazandılar. Yani adam şu yakında almış olsaydı, yani işte şu 32,5 artık buralarda kırılacak diye almış olsa, şu Cuma günü kırılmıştı. Yani Perşembe günü almış olsa işte Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazartesi, Salı, yani %10'luk bir yükseliş var Salı'ya kadar. Yani bu adam bunun karını almak istiyor şu anda. Tamam, olabilir. Yani biz burada alıp satışlarda biraz daha uzun vadeye odaklanmamız gerekiyor. Şimdi anlaşıldı mı? Neden almayın dedim. Ama bazıları alay ediyordu böyle. Aa, bu ne biçim bir tavsiye? Ne alın ne satın. Böyle bir tavsiye mi olur? Bak işte elinizde varsa tutun. Neden? Alsaydınız şimdi zarardaydınız. Ama şimdi bu belki bu videodan sonra bu akşam yukarı dönecek. O zaman da satmış olsaydınız tekrar yukarı döndüğünde geride kalmış olacaktınız 32,5 geçildikten sonra. İşte o yüzden sakin olacaksınız, bekleyeceksiniz. Diğer şeyleri beğenmediğimi tekrar söyleyeyim. Yani başka diğer değerli metalleri beğenmemeye devam ediyoruz. Amerikan 10 yıllıklardan da bahsedelim. Amerikan 10 yıllıklar şu şekilde dedik. Tekrar bu 4.26'ya gelebilir. Tekrar şu Nadaraya Watson'ın olduğu yere kadar gelebilir. Bu şu anda bir yükseliş trendi içerisinde.
Dolayısıyla o yükseliş trendi bitmeden herhangi bir şekilde TLT'de, TMF'de yeni alım önermeyiz. Şu bir yükselen kanal içerisinde hareket ediyor. Yeni alım önermeyiz. Bunların da etkisi, negatif etkisi vardır değerli metaller üzerinde ama ben biteceğini düşünüyorum. Yani nereye kadar çıkacak ki bu faizler? Yani tamam, yükseliş trendine girmiş faiz kısa şeyde, bir vadede ama bu çok da mantıklı gelmiyor bana. Yani bunun arkasında temel bir neden ne olabilir ki? Yani zaten Amerikan hükümeti çok borçlanıyor biliyoruz ama bu zaten hep olan bir şey. Sürekli çok borçlanıyorlar zaten bu adamlar. Trump gelirse daha da mı çok borçlanacak? Adam bir kere Ukrayna Savaşı'nı desteklemekten vazgeçeceğini söylüyor. Yani bu ama diğer vergileri indirip indirememesi garanti değil ama savaşı desteklemekten hemen dakika bir vazgeçebilir. Yani dakika bir zaten borçlanmayı azaltabilir adam bu sayede. Yani diğer vergileri indirmek falan onlar o kadar kolay değil tabii ki. Yani dolayısıyla temel bir sebep yok Amerikan 10 yıllıkların bu kadar çok yükselmesinde. Bana göre teknik bir olay bu ve biraz da aşırıya kaçmış bir olay. Biraz da aşırıya kaçmış derken şöyle bir biraz da Keynes'den bahsedelim. John Maynard Keynes der ki piyasalar irrasyonel bir şekilde hareket edebilir. Hatta sizin ve benim iflas etmeden dayanabileceğimizden daha uzun süre irrasyonel hareket edebilir. Bu ne demek? İşte burada mesela buna güzel bir örnek bu. Şunları bir kapayalım da biraz daha böyle net gözüksün size. Bu işte güzel bir örnek bu. Bakın. Şimdi diyelim ki siz gittiniz, beni dinlemediniz. TMF aldınız. Yani 3 kaldıraçlı 20 yıllık ve daha uzun vadeli Amerikan hazine tahvillerine yatırım yapan ETF aldınız. Ve şuralarda aldınız. 3, 3.66'nın olduğu yer, yani 17 Eylül'de falan aldınız mesela buralarda. Biraz çıksa bile bu tekrar aşağı gelmeyecek mi dediniz? Aldınız. Ama o böyle gitmeye başladı şimdi. Yani 17 Eylül'de alsaydınız şu TMF'i, beni dinlememiş olsaydınız, işte şurası mı oluyor 17 Eylül? Bak. Şuradan almış olsaydınız şu anda %27 zarardaydınız. Ne diyor Keynes? Burada piyasada bir irrasyonel hareket yok mu? Var. Ama bu irrasyonel hareket çok uzun sürebilir. İşte kaldıraçlı aldığınız zaman, böyle bir durumda kaldıraçta ters tarafta kaldığınız zaman çok büyük zarar ediyorsunuz.
Dünyanın en büyük ekonomistlerinden bir tanesi, Keynes'den başka olarak Irving Fisher. 1929 krizi öncesinde adam süper tahminci olarak bir şeyi var, lakabı var. Yani hem çok müthiş bir ekonomist hem de süper tahminci. 1929 krizi öncesinde bu borsa düşmez diyor. Yani çünkü teknolojik gelişmeler vesaire biz bir platoya oturdu artık hisseler diyor. Bak orada çok büyük hatalısı var. Hata yapıyor. Bu hatasının birincisi, tamam herkes borsanın düşmeyeceğine inanmış olabilir. Bu hata değil. Irving Fisher'ın bu hata değil. Yani işte belli bir teknoloji seviyeye geldi. 1920'lerde Amerika çok hızlı büyüdü, teknolojisi arttı vesaire, ekonomisi büyüdü. Bunların hepsi mantıklı. Fisher hatalı değil orada ama Fisher tek bir hisseye yatırım yapıyor. Çünkü o süper tahminci ya, şu hisse çıkacak ve o hisse çok çıkacak gibi böyle tek bir hisseye yatırım yapıyor. Çünkü en çok çıkacakları o buluyor Fisher. Tek hisseye yatırım yapıyor. Bu da aslında çok büyük bir hata değil bu konjonktürde. Çünkü 1929 krizinde bütün hisseler çöküyor. Yani başka bir hissede olsaydı da, başka hisselerden oluşan bir portföy olsaydı da Fisher o kadar kayıpta olurdu. Fisher borç parayla alıyor hisseyi. Yani kaldıraçlı olarak alıyor. Ve kaldıraçlı olarak aldığı için giderek zarar ediyor. Zararı kesmesi gerek bir yerde. En büyük hatası zararı kesmemek. İkinci en büyük hatası daha da borçlanıp daha da almak ondan sonra. Yani kaldıracı daha da arttırmış olması. Sonunda ne oluyor? Sonunda Fisher iflas etmiştir. İflas etmiştir. O kaldıraç yüzünden iflas etti o adam. Kaldıraçsız olarak almış olsaydı kendi parasıyla bir şeyle bir yerde de zararı kesseydi kurtulacaktı bu işten. O hayatı boyunca da o borçları ödemek zorunda kaldı. Finansal olarak çok sıkıntı çekmiştir. İşte piyasa irrasyonel gidebilir uzun bir süre ki o zaman orada da irrasyonel değildi belki piyasa, rasyonel de bir hareket vardı ama piyasa uzun süre rasyonel gidebilir, irrasyonel gidebilir ve siz para kaybedersiniz. O yüzden kaldıraçlı almayın diyoruz. Ne zaman kaldıraçlı alınabilir?
Bence kaldıraçlı alınabilir. Bir şeyin dip yaptığını, artık çok düştüğünü filan düşünüyorsak, yani önümüzde mesela bir resesyon olursa 2025'te veya 2026'da bir resesyon oldu ve bu Nasdaq'ta %50'ye varan, S&P 500'de %40'a varan düşüşler oldu, bitti. Fed de para vermeye başladı. Oraların artık biz bir dip olduğunu düşünüyorsak oradan belki alınabilir. Onun haricinde yani QQQ ve SP ya da VOO özelinde konuşuyorum. Yani onların yerine işte QQQ'yu TQQQ alınabilir. Yani 3 çarpı şey alınabilir. Nasdaq alınabilir. SPY, VOO onlar kaldıraçsız. Onların yerine 3 çarpı Nasdaq tercih edilebilir öyle bir ortamda. Ya da bu TMF'i alacaksanız çok çıkmıştır faizler, işte %5'te belki 6'ya falan gelmiştir. Daha fazla gitmez artık diyorsunuzdur. Oradan düşüyordur. O zaman alırsınız. Yani onun haricinde alınmaz. Önermem ben yani size. Evet, bunu da söyledik. Şimdi Bitcoin. Bitcoin'de de bir tabii ki düşüşler var. Bitcoin'de de satalım mı? Yok. Bence şu 66.200 ya da şöyle biraz daha aşağısı, şurası evet. 65.450 burası iyi bir destektir diye düşünüyorum. Yani bu şekilde. Yani sakin olun ya. Piyasada zaten bir düzeltme olabileceğinden bahsediyorduk yani. Sakin olun. Yani endekste de S&P'de, Dow Jones'ta da bakalım. Dow Jones'ta da bugün bir miktar satış var. Orada da yani sakin olun. Olabiliyor böyle şeyler. Şöyle günlükten bakacak olursak şöyle işte S&P'de de sakin olun. Nasdaq'ta da biraz daha fazla olması satışların normal. Yani sakin olmak lazım. Yani iki gün satış oldu, bir gün satış oldu diye panik yapmamak lazım. Özellikle gümüşçülerin panik yapmaması lazım böyle bir ortamda. Yarın zaten tekrar bakacağız ama bugünlük de bu kadar.